Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size değişik bir yere götüreceğim. Bir arkadaşın simit fırını var. Orada Allah nasip ederse bir kahvaltı yapacağız ama kahvaltıyı göstermeyeceğim de çıkardığı ürünleri göstereceğim. Tarif alabilirsem sizin için de tarifler alacağım. İnşallah. Şimdi ben gidiyorum. Akşama görüşürüz. Arkadaşlar bugün sabah kahvaltısına geldim. Bizim Antalya'da Kale Kapısı var. Oradan arkadaşım simit fırını vardı. Çocuklarımız da arkadaştı. Bugün oraya kahvaltıya geldik. Uzun zamandır da görüşmüyorduk. Dedim ki Seher'im gel dedim, bana ürünlerinden de ver bakayım dedim. Bir tariflerini alalım dedim. Olur olmaz derken neyse kandırdım arkadaşlar. Sonuçta benim arkadaşım. Şimdi arkadaşlar portakallı ve üzümlü kek diye geçiriyor bu. Şunun güzelliğine bakın. Bayan kendisi yapıyor. Birebir anne tarifi ama pastane burası. Simit fırını mükemmel. Hani akşama kadar zaten burada satışları var. Eğer Ankara simit diye geçiyor. Ben yine de göstereceğim. Bu da keki. Tahinli bir kek. Gördüğünüzde çikolatalı keki bakın. Ne kadar güzel. Hepsi yeni çıktı fırından. Açmaları, üzüm, neyli açmalarınız var Murat oğlum?
Burada patates, zeytin, çikolata abla.
Tamam. Burada ne var?
Burada salçalı kaşarlı ve sosisli kaşarlım var.
Evet. Şimdi alttaki poğaçalara inin.
Burada çikolatalı poğaçamız var, patatesli poğaçamız ve zeytinli poğaçamız var. Ya daha çok çeşit poğaçam var ama maalesef saat 10.30-11 gibi biraz mallarımızı tükeniyor. Burada berlinerim var. Burada tahinli çöreğim var. Ev poğaçam var. Ev poğaçam da dereotlu peynirli. Gayet güzel. Tahinli bu da. Şu börek çeşitlerim var ama kalmadı. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ben simit fırındayım, kafe fırında dedim ya. Şimdi simit yapılıyor. Tam ben yakaladım bunları. Şimdi Muhammed diye bir arkadaşımız var. Ustamız size simidin tarifini verecek. Yani şöyle verecek. Basit tarif vereceğiz ama ben sonra tekrar buradan gelip çekim yapacağım. Şimdi ustam bunun içinde ne var? Hamurumuz bu. Bitiyor artık. Saat 10.30. Sabah 6-6.30'da başlıyorlar arkadaşlar. Bu hamurun içinde ne var oğlum?
Evet abla, şimdi hamur simit içinde tuz koyuyoruz, bir de maya.
Yüksek konuş. Ha, unun içine tuz, maya koyuyorlarmış.
Ha, işte karıştırıyoruz.
Su koyuyorlarmış, karıştırıyorlarmış.
Tabii ondan sonra hamur
Bekletiyor mu hamuru?
bir 15 dakika.
Hamur sadece 15 dakika mı bekliyor simit hamuru?
15 dakika ondan sonra başlıyoruz. İşte öyle bağlıyoruz.
Ha, duydunuz mu arkadaşlar? 15 dakika.
Ondan sonra pekmeze atıyoruz şöyle.
Şimdi gösterecek. Bakın yuvarladı. Şimdi bekmezle su mu var içinde?
Aynen.
Bekmekli bak. Bekmezle suyu karışımının içine bak koydu simitlerimizi. Bunları bizim için Muhammed böyle 5-6 tane 5-6 tane gösterecek arkadaşlar. Bakın bir tezgahın telli bir tezgahın üstüne koydular. Bekmezli su aksın diyerekten.
Böyle yeriz.
Evet. Şimdi buradan suyunu akıtıyorlar arkadaşlar. Bak tek tek gösteriyorum. Sonra bunun büyük tarifini vereceğim ben inşallah boş vaktim olursa. <laughs> Bayağıdır görüşmediğim bir arkadaş kızıyor niye bizi ihmal ettin diye. Tabii ben de diyorum çor çocuk torun eşim.
Burada kavrulmuş susam var arkadaşlar.
Şimdi susam üzerinde şimdi.
Şimdi susama bakın, bekmezleri, simitleri, susamları yaptılar. Susamını döktü. Bakın ne kadar pratik pratik yapıyor.
Şimdi simit açacağız.
Şimdi bakın tekrar şöyle. Şimdi tepsiye koyuyor bakın. Şöyle bak burada birikliyor arkadaşlar. Sonra bundan alıp alıp tekrar gösterelim ustam.
Şöyle açacağız abla bak sen.
Şöyle bak yuvarlak yuvarlak açtı.
Evet.
Elinde yuvarladı.
Ondan sonra direkt fırında pişireceğiz.
Sonra odun fırını var arkadaşlar. Orada pişiriyor. Şimdi her şeyi gösterirsem olmaz. Ve pişmiş halleri. <laughs> Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Kırmızı kırmızı. Gerçekten bu kale kapısına gelirseniz üç kapılar mı diyorlar Murat'ım buraya?
Yeni Kapı Karakolu'nun sol çaprazında abla.
Yeni Karakol'un sol çaprazında Ankara Simit diyerekten tarihi Ankara Simit'miş.
Yeni Kapı Karakolu. Tarihi Ankara Simit Fırını.
Işıklardan arka tarafına yakın ama anne ve iki oğlu çalışıyor. Ustaları var. Yanında arkadaşlar var, yardımcı olanlar. Sabahın 6.30-7'sinde mi açıyorsunuz oğlum? Kaçta açılıyor fırın?
Saat 4 abla.
4'te
Gece 4'te işten başlıyormuş arkadaşlar. Herkes uyurken bunlar çalışıyor. En zor fırıncı.
5 gibi, 5 gibi ürünler çıkıyor abla.
5 gibi de ürünler çıkıyormuş. Daha bitmedi. Daha bir iki bir şey daha göstereceğim inşallah. Görüşürüz. Finaldeyiz. Seher arkadaşım gördüğünüz üzere bakımlı, güzel, her işi mükemmel. İki tane çocuk annesi. Seher'im yerini tarif et bakalım.
Işıklar'da tarihi Ankara Simit Fırını, Öğretmen Evin hemen yan tarafı.
Antalya'dayız ha, Antalya'dayız.
Bekleriz herkese.
Tam köşede ışıkların olduğu yerde karşıda taksi durağı var. Kesinlikle gelip ürünlerinden yemeniz lazım. Bütün Antalyalılar, Antalya'ya gelmek isteyenler, yurt dışından gelenler lütfen arkadaşımızı ziyaret edin, ürünlerinden yiyin. Birebir kendisi ve oğulları yapıyor. Asla yabancı insan yok içlerinde. Tertemiz, buz gibi, gönül rahatlığına bana güveniyorsanız Seher arkadaşıma da güvenin. Videomun devamında bir tarif alıp yapacağım. Hepsini birleştiriyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar bakın kekimizi kestik. Bunun da tarifini alıyorum ben şimdi. Bir günde onu tarif vereceğim. Bu da portakallı kek, anne kekiymiş ama pastane usulü. Evde yaptığımız ayrı, pastaneler ayrı tabii ki. Şimdi bir de çikolatalı kek kesecek Seher Hanım. Bir de onu göstereceğim. Arkadaşlar bakın çikolatalı kekimize. Şunun süngerliğini, yumuşaklığına, şunun görünüşüne bakın arkadaşlar ya. Vallahi ben çekim yapmadan bunları atayım da bugün size sonra bir çekim daha yapayım ama hepsini tek tek aldım. Seher Hanım'ın. Seher Hanım anlat bakalım.
Evet, keklerimiz.
Bu güzellikle bunlar nasıl yapıyorsun?
Teşekkür ederim arkadaşım. Evet, ben yapıyorum kekleri, adet ürünleri. Kendim yapıp kendim satıyorum.
Kaynak.
Hep burada arkadaşlar. Seher Hanım hep burada. Kahvaltıya gelebilirsiniz. Ailecek alıp evinizde yapabilirsiniz. Çocuklarınıza, eşinize, dostunuza, torunlarınıza rahatlıkla yedirebilirsiniz. Gerçekten Seher Hanım hep burada.
Arkadaşlar, Muhammed arkadaşımız dedi ki abla dedi size öyle bir kumru yapacağım ki dedi ağızlara layık dedi. Şimdi simit hamurundan bu Muharrem, Muhammed.
Ay, evet abla, o hamur simidi.
Simit hamurundan tuz ve mayadan yapılan ve 10 dakika bekleyip şekil verilerden kumru yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi onun tarifini veriyor. Şöyle bakın, avucunun ortasıyla açtı hamurunu. Şimdi biz burada gerçekten çok sıcak içerisi ama Antalya'nın sıcağını da biliyorsunuz. Muhammed arkadaşım dedi ki abla sana bir iyilik yapacağım. Ay dedim çok sevinirim. Bir arkadaşımız bir görsen. Beni gösterme diyor. Ellerimi göstersen yeter diyor. Sonra kendini göstereceğiz. Büyük çekim yapacağım çünkü burada. Şimdi kaşar alıyorsun Muhammed. Anlat.
Evet abla, kaşar alıyoruz şimdi.
Kaşarı doldurdu.
Kaşar içinde koyuyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz.
Kumru yapıyoruz arkadaşlar. Kumru. Kapattı. Şöyle şekline bakın.
Şöyle abla.
Bakın arkadaşlar. Evet. Bakın döndürüyor.
Ondan sonra şöyle yapacağız.
Yavaş yavaş. Sen ustasın da benim arkadaşlarım öğrenmesi lazım. Muhammed yavaş ol.
Evet.
Ha. Benim arkadaşlarım çok değerli.
Arkasında ilk kapatacağız pekmez için.
Bakın arkadaşım iyice kapandı diyor. Üstünden de kapattı. Hiçbir yerinde açık yok ki kaşarlar akmasın diye. Şöyle güzelce kapattı. Ezdi. Tek tek gösteriyor. Bakın arkadaşlar. Kademe kademe göstereceğim ben şimdi. Bugün bu tarifleri açacağım arkadaşlar. Sonra aldığım tarifleri.
Şöyle bekmezden.
Şimdi bekmezli suya geldik arkadaşlar.
Evet.
Bekmezli sudan aldık. Izgaraya koyduk. Evet arkadaşlar.
Ondan sonra şöyle
Şimdi tekrar orada suyuyla bekmezini aldırıyor arkadaşlar.
Ondan sonra
Ondan sonra da susama koydu.
susamla.
Tekrar orada eziyor bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi pişireceği tepsiye aldı. Tekrar eziyor bakın arkadaşlar. Yani yapabildiği kadar eziyor avucunun içiyle. Herkes yapabilir diyerekten tek tek gösterdi. Şimdi bir de kaşarlı mı göstereceğiz?
Abla şimdi keseceğiz işte.
Kaşarlı gösterdik. Bir tane mi tarif vereceksin? Bir de sucuklu mu yapacaksın?
Evet, ikisi sıcak yapacağım.
İki tane yapacaksın.
Aynen.
Tamam. Şimdi kaşarlıyı yaptık. Bekliyor burada. Sucukluyu yapacağız şimdi. Tamam.
Şimdi o da aynen.
O da aynı. İşlem aynı. Bakın arkadaşlar. Açıyor açıyor. Simit hamurundan arkadaşlar bunlar mayası koyuyoruz maya.
Efendim abla?
Muhammed. Maya koyuyorduk.
Maya tabii içinde maya var zaten. O hamuru simit zaten.
Ha. Simit hamurundan aynı diyor. Maya, tuz, su, bir de unla yapılan aynı hamurdan da kumru yapıyoruz.
Evet.
Şimdi bakın avucunun içiyle, parmakların ucuyla hamuru iyice eziyor, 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 eziyor.
Ondan sonra şöyle alıyoruz abla.
Kaşarlı yaptık ya.
Kaşar. O da sıcak kaşar.
Sucuklu yapacağız. Sucuklu kaşarlı ha.
Yani o tek sağda kaşar.
Şimdi tek sade kaşar yaptık. Şimdi sucuklu kaşarlı yapacağız.
Şimdi sıcak kaşar. Evet.
Tamam.
Şöyle abla. Şöyle kapattık.
Şöyle gördünüz mü arkadaşlar? Bir taraftan hamuru aldı, öteki taraftan şişirdi. Sonra avucunun içiyle böyle eziyor, eziyor, eziyor.
Şu daha büyük yapacağız.
Daha büyütüyormuş.
İçinde sucuk olacak işte.
Sucuk da koyacakmış içine, büyütüyor. Yani bak küçücük hamuru büyüte büyüte açıyor ve yırtılmıyor arkadaşlar. Gerçekten 10 dakika bekletiyor hamuru da. Şöyle eziyor, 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 eziyor.
Bekmez işinden şimdi
Şimdi tekrar bekmeze koydu. Sucuğu ne zaman koyacaksın?
şöyle abla.
Muhammed. Aceleci memuru ya, ben hemen soruyorum arkadaşlar. <laughs> Ben meraklı Melahat, ben de meraklıyım gerçekten. Böyle hamur işlerini bildiğim halde yine de meraklıyım. Yapacak bir şey yok. Çocuğu burada sıkıştırıyorum inanın. Muhammed diyorum, ne yapıyorsun diyorum. İlk defa tanıştık bugün ama birbirimizi sevdik. Sağ olsun o da. Sağlam bir arkadaş çıktı.
Allah razı olsun abla.
Hı. Böyle bize dedi ki hadi dedi size dedi iki kişilik dedi. Güzel bir dedi tarif vereyim dedi. Şimdi görüyorsunuz kumrularımızı.
Şimdi
Uzattı da uzattı. Heh, şimdi bıçak getirmeye gitti Muhammed. Biz kapalı bir alandayız arkadaşlar. Burası fırın çok sıcak inanın. Muhammed'le biz burada piştik. Millet dışarıda. Gerçi Antalya'nın sıcağı zaten sıcak. Şimdi arkadaşlar bıçağını aldı geldi.
şöyle açacağız.
Ortadan kesiyor bakın. Tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Ben bu videoyu bugün atacağım arkadaşlar. Sonra aldığım tarifleri atacağım. Çünkü çok uzun olacak. Sıkılmayın diyerekten. Şöyle gördünüz mü, hamuru açtı bakın. Bir de gölge gibi burası da arkadaşlar şöyle. Hamuru kesti ortadan. Bütün işlemleri bitirdikten sonra hamurumuzu kestik. Şimdi bunun içine sucuk mu koyacağız Muhammed?
Evet abla.
Hı.
Şimdi
İşlem aynı. Ama sucuğun koyacağı yeri bıçakla kesti. Biraz büyüttü. Ötekinden daha büyük oldu bu. Şimdi açıyor bakın.
şöyle açıyoruz.
Bakın ha. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak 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 neler yapıyor Muhammed'e bakın siz. Allah'ım. Vallahi hiç böyle olacağını düşünmedim arkadaşlar. Yiyoruz içiyoruz ama neyin ne olduğunu bak ben de bunu ilk defa öğrendim. Ben başka türlü yapıyorum. Şimdi sucuk geldi. Dilimlenmiş sucuk. Allah sucuk da ne kadar güzel koktu.
Biraz yine
Bakın. Küçücük hamur ha, gördünüz yani. Tek tek gösteriyoruz size. Gerçekten.
az bir şey kaşar verir misiniz?
Az kaşar ver. Murat'ım da burada. Mekan sahibi Murat'la abisi ve annesi. Oğlumuzun adı neydi Murat?
Kimin?
Abinin adı?
Sadi.
Sadi var. Sadi de 10 numara usta olmuş. Hem bunlar üniversite okudu hem annesine destek çıktı. İki tane delikanlı aslan gibi aslan çocuklarımız. Hayat mücadelesini verdiler yani. Hem üniversitelerini bitirdiler hem simitçi oldular. Kafeciler. Gerçekten inanın beni seviyorsanız Antalyalılar. Duyun beni, Antalya Antalya'yı korumazsa kim koruyacak? Gelin gelin alın buradan. Çıkıp çıkıp gelin diyor ya Seda Sayan.
Garanti ürün satışı veriyorum. Garanti lezzet veriyorum. Eğer ki benim takipçilerim, beni bir 10 aydır takip ediyorsunuz. Bir yıldır da başka yerden takip ediyorsunuz. Çıkıp çıkıp gelin. İnanın ev yapımı yapıyorlar. Çok pastane işi katkısız. Güzel güzel ürünler çıkarıyorlar. Bakın Allah'ım neler yarattı da biz yiyoruz ya. Muhammed mükemmel oldu ya. Çiğ çiğ bile yiyesimiz geldi.
Eyvallah.
<laughs> Fırına süreceğiz ama arkadaşlar fırınsız olmaz. Kaç dereceye pişecek Muhammed?
Şu işte kumru
Kumru yaptı işte, kumru.
sıvı.
Kaşarlı, sucuklu kumru oldu.
Kaşarlı.
Bu da kaşarlı, onu açmadı.
Bu da kaşarlı. Şimdi biraz sonra açacağız.
Şimdi fırına sokacağız biz de. Kaç dakikada pişecek?
Aynen abla.
Kaç derecede pişecek?
Abla bir 3 dakika zaten fazla. Şu simit.
Simit. Şöyle arkadaşlar, simidi de atmış Muhammed de gösterin diyorlar. Bakın odun fırını mı Muhammed?
Evet abla.
Odun fırında, gerçekten odun fırında. Antalya'da çok kalmadı odun fırını. Şöyle karanlık tabii, benim de şeyim olmadığı için. Şimdi bu kaç derecedir içi Muhammed?
220.
220 derecede. Simit kaç dakikada pişiyor?
5 dakika hazır olacak.
220 derecede 5 dakikada simit pişiyor. 5 dakikada da kumrularımız pişecek arkadaşlar. Şimdi Muhammed gösteriyor. İçeriye gönderecek. Orası karanlık olduğu için çekemiyorum. Pişsin gelelim. Bakın arkadaşlar simitler çıktı. Allah'ım sıcacık misler gibi vallahi kokuyor artık arkadaşlar. O kadar güzel ki. Gelin gelin, çıkın çıkın gelin. Antalya tarihi Ankara Simit Fırını. Ser ve oğulları işletiyor. Kale kapısına yakın öğretmenler evinin orada ışıklarda Muhammed yapıyor simitleri. Gerçekten o kadar temiz, o kadar yakışıklı bir delikanlı ki. Ellerine sağlık Muhammed.
Eyvallah abla, sağ ol, Allah razı olsun.
Ha? İnşallah Muhammed de buradan güzel ürünler çıkaracak. Daha da çeşit çıkarmaya çalışıyorlar. Hep beraber yapıyorlar. Bakın Allah'ım misler gibi kokuyor Allah'a. Hepsi ürünlerin birinci kalite. Gerçekten burası tarihi eser bir yer. Ama işletmeciler mükemmel insanlar. Çıkın çıkın gelin. Kumrularımız hazır. Muhammed fırından çıkardı. Yenmez mi arkadaşlar ya? Diyet yapayım diyorum, yaptırmıyor bunlar. Şunu kaşarlığa bakın. Kaşarlar nasıl kendi kendine bıraktı. Bu kaşarlı sucuklar. Muhammed ellerine sağlık oğlum.
Eyvallah abla, Allah razı olsun.
Usta çünkü küçük benim oğlumla yaş falan. Onun için oğlum diyorum, ustam da tabii ki. Çünkü bunlar yapan bir usta. Çok güzel odun fırında pişmiş kumrularımız. İsterseniz boş da var, isterseniz kaşarlı, sucuklu da. İsterseniz burada beklerken size sıcak sıcak da çıkarabiliyorlar arkadaşlar. Beklemekten şey yapmayın. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Şunlara bakın arkadaşlar. Of of neler yaptım Muhammed böyle. Allah razı olsun Seher'im. Usta bulmuşum böyle. Konuş Seher'im.
Evet, ustamın eline sağlık.
Allah razı olsun abla.
Gerçekten nefis simitler, kumrular yapıyor. Teşekkür ediyorum ona.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, bütün gün yani 2-1 saat falan 2,5 saat gördüm. Kese kese size bir video hazırlayacağım. Allah nasip ederse yani gittiğimiz simit fırını göstereceğim. İnşallah beni seyredersiniz ve yorumlarınızı bekliyorum tabii ki. Ondan sonra oradan tarifleri aldım 3-4 tane. Allah nasip ederse onları tek tek yayınlayacağım. Ama bugün sadece videoyu yayınlayacağım. Onları görmenizi istiyorum. Sonra hepsinin tariflerini aldım. İstedikçe de bir gün de oraya gidip yapabiliriz tabii ki. Arkadaşımız sağ olsun Seher Hanım'a şimdiden teşekkür ediyorum. Oğlanlarına teşekkür ediyorum. Bizle çok ilgilendiler. Videom geliyor arkadaşlar.